Mükellef'in burada en büyük avantajı tek bir çatı altında tüm işlemlerinizi görüntülemek ve bu işlemleri gerçekleştirmek. Gerek fatura kesme olsun, gerek gider girme olsun tüm işlemlerimi Mükellef üzerinden halledebiliyorum. Merhabalar, ben Ergün Baydı. 29 yaşındayım. Video prodüksiyon, post prodüksiyon ve fotoğrafçılıkla ilgileniyorum. Genel anlamda çeşitli markalarla sosyal medya içerikleri, e-ticaret videoları, konser, live session çekimleri, daha kreatif diyebileceğimiz video ve fotoğraf kontentleri üretimi diyebiliriz aslında. Öğrencilik yıllarımdan itibaren üretim yapıyordum. Mezun olduktan sonra özellikle tabii ki de bir üretim yapıyorsanız ya da bir şey ortaya koyuyorsanız fatura kesmek gerekiyor buna markalara. Aslında en büyük temel ihtiyaç buradan doğdu. Bir üretim yapılıyor ya da bir işlem yapılıyor. Bunun karşılığında bir fatura kesme ve vergisini ödeme ihtiyacı. Bir de hani bunu şirkete dönüştürmeli, en azından şahıs şirketi olsa da fatura kesebilmelisiniz ki planlarınız doğrultusunda daha iyi büyüyebilirsiniz. Mükellef'le tanışmam da aslında 2021'in sonlarına doğru diyebileceğim. Yine Job2Go üzerinden tavsiye ile geldi. Çok da yararlı aslında çünkü birçok insanın genel problemi şirket açacağım ama bu işlemler insanın gözünde büyüyor. Ofis kiralamadır, mali müşavir işlemleridir, sonrasında e-fatura vesaire vesaire birçok kalem var. Mükellef aslında burada bütün kalemleri tek bir çatı altında toplayıp şirket açmayı düşünen insanlara güzel bir hizmet sunmuş oluyor. Yeni şirket açmayı düşünen insanlar da aslında rahat bir şekilde aslında işlerine odaklanabiliyor. Benzer yollardan geçen ve her bir kalemi aslında farklı farklı kendisi halleden arkadaşlarım da var. Bu tabii biraz daha zaman ve odak kaybına yol açabiliyor. Ben şirketi kurduğumda 28 yaşındaydım. Hala bir senem vardı genç girişimci fırsatından yararlanmaya. Zaten şirketi kurarken de gerek mükellef ya da gerek mali müşavirlik tarafında buna göre bir plan yapmıştık ve buna göre ilerlemiştik. Muhtemelen birçok freelancer'ın benzer ortak sorunları ortaya çıkacaktır. Nedir bunlar? Ödemelerin belli aralıklarla gelmesi, sabit geliri olmaması, müşteri bulma ya da istenilen tarzda büyüme gerçekleştirilmesi gibi gibi. Burada Job2Go tarafında müşteri havuzunu aslında büyütmek en büyük yararlarından birisiydi freelancer olarak bana. Mükellef tarafında ise eğer ben freelancer'ım ve artık şirket kurmak istiyorum ve bunu bu düzlem üzerinden devam ettirmek istiyorum diyorsanız tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz tek çatı altındaki bir platform aslında Mükellef'te. Yani siz yolun başında bir freelancer'sanız ve bu yolu nasıl ilerleyeceğim diye düşünüyorsanız Job2Go ve Mükellef'le bu amaç doğrultusunda, bu hayal doğrultusunda güvenli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. O yüzden tüm freelancer'lara gerek Mükellef'i gerek de Job2Go'yu rahatlıkla önerebilirim.